Herkese merhaba değerli dostlar. Kardemir ile ilgili şöyle kısa bir teknik takas çalışması gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz on beş Şubat'tan itibaren fonların borsadaki paylarının arttırılmasıyla yüklü miktarda alışlara devam ettiler. Ee, bazı hisselerde fonların alışları oldukça yüksek. Bu gözle görülür bir fark var ama geçtiğimiz hafta yabancının, e, yüksek oranda çıkışı, biliyorsunuz bankalarla ilgili yurt dışındaki sıkıntılar, e, bazı yatırımcıların da yabancı yatırımcıların da piyasadan birazcık ayrılmasına zemin hazırlamıştı. Fonların da hazır alıcılı olduğu bir dönemde rahatlıkla satışlarını yaptılar. Geçtiğimiz hafta, yani on yedi Mart haftası itibariyle yaklaşık iki yüz on bir milyon dolar civarında bir para çıkışıyla kapattık haftayı. Bu oldukça dikkat çekici ve yüksek bir oran. Ama genel itibariyle bakacak olursak son altı yedi aydır yü-, yüklü miktarda satışın haftalardır devam ettiğini biliyoruz. Hisselerde ve piyasada bunun mevcut fiyatlardan karşılanmaya devam etmesiyle birlikte fonların en çok aldığı hisselerden bir tanesi de Kardemir. Biraz sonra takaslarını da göstereceğim. Haftalıkta çok güzel alışları var. Ee, ama Cuma günü gerçekleşen işlemlerde Deutsche Bank'la ilgili biliyorsunuz Almanya'nın en büyük banka ve Avrupa'nın onun ilk on bankalarından bir tanesi. Finansal sorunlarla yaşadığı ile ilgili sıkıntılardan bahsedildi ama bu sıkıntılar zaten şirkette geçtiğimiz üç dört yıl içerisinde vardı ve yeniden yapılandırmayla şirket zaten bu sene, e, iki bin yirmi iki karı yaklaşık beş milyar seviyesinde geldi. Yurt dışındaki bankaların en çok sıkıntı yaşayanları da bu türev araçlar üzerinden, hani türev, e, piyasalar üzerinde fark, fazlaca işlem yapan bankalarda sıkıntı var. Onun haricinde zaten, e, birçok şirket ve banka bu konuda, e, dikkatli durumda şu anda. İsterseniz şöyle devam edelim konumuza çok dağıtmadan. Kardemir'de şöyle takasına bakalım isterseniz, ondan sonra yorumlayalım. Şirketin, e, teknik verilerine baktığımız zaman şirketin Cuma günü bir, e, kırmızı bir mum oluşturdu ve en düşük değerinden kapattı. Bu bizim aslında çok, e, istemediğimiz bir durum. Ama, e, şirket hissesinde yine de, e, önemli direnç noktasının hemen altında kapatması, test edebilmesi ve şirketin, e, takasında mevcut iyileşme hissenin kısa zamanda yeniden toparlanmasını, e, oldukça kolay olacağını göstermekte. İsterseniz şöyle takaslarından başlayalım. Burada haftalıktan aylığa ve üç aylığa kadar bütün verileri inceleyeceğiz şimdi. Şöyle hemen haftalıktan başlayalım. Haftalıkta gördüğünüz gibi Garanti Yatırım şirket hissesine doksan dokuz milyon lotla yüzde on iki nokta seksen sekiz hakim ortak pozisyonda. Emeklilik fonu son dönemdeki alışlarıyla, e, yüksek oranda ikinci paya kadar yükselmiş durumda şu anda ağırlık olarak. Citibank hesaplarından ciddi miktarda satış var. Bu son ayda otuz iki milyon adete kadar çıkmıştı şirket hissesinde. Şu an baktığım zaman emeklilik fonu ve yatırım fonunun hisse senedinde gördüğünüz gibi yirmi bir milyonun üzerinde bir alışı var haftalıkta. Bunda son iki günün takası yok. Şimdi isterseniz şeye bakalım.
Haftalıkta pozisyon farkına en iyi ilk on beş alıcı satıcı dengesinde dahi gördüğünüz gibi net alışı görebiliyorsunuz. Hisse senedinde bu bölgelerden ciddi miktarda desteklenebildiğini görüyoruz. Yani iyi bir hava solusumu yeterli hisse senedinde hızlı bir atak gerçekleştirme ihtimali yüksek gözüküyor. Şirketin aylıklarına baktığımızda ise aylıklarında gördüğünüz gibi hala dört milyon en iyi ilk beş alıcı bizim en çok takip ettiğimiz gruptan oluşuyor. Onlar da dört milyon civarında ekside. Yani bu yüksek alıma rağmen hisse senedinde daha henüz eksiden artıya geçmeye başlamış. Gördüğünüz gibi emeklilik fonunun elindeki lot miktarı yirmi beş milyona kadar yaklaşmış son bir ay içerisinde. Yani Citibank'ın blok halindeki satışının genel itibariyle emeklilik fonunun karşıladığını görüyoruz ve akabinde yatırım fonlarında gördüğünüz gibi on milyon civarında bir lot alışı bulunmakta son bir aylıkta. Peki aylıktaki pozisyon farklarına baktığımız zaman ne durumda diye bakacak olursak, İlk on beş kurumda gördüğünüz gibi çok fazla sınırlı satış, çok fazla satış yok. Zaten emeklilik fonu yüklü miktarda aldığı için ilk beş grupta olan bu ana taşıyıcılardan gelen satışı blok halinde alması hisse senedinin ilk on beş kuruma kadar olan farklarını oldukça toparlamış gözüküyor. Ama sonuç aylığa bakarsanız hisse senedinde gördüğünüz gibi yirmi üç milyona yakın giriş var ilk beş kurumda. Bu gerçekten önemli ve dikkat edilmesi gereken bir rakam bence. Bu yüzden hisse senedini şöyle orta vade kanalları üzerinden şöyle kısaca yorumlamaya çalışalım. Hisse senedi günün en düşük değerinden kapattığı için e, kırmızı bir şurada gördüğünüz gibi mumumuz var. Bu yüzden e, bunun bizim için değeri çok büyük. Yani on dokuz buçuk seviyesinin altında, bu mevcut kapanış fiyatının altında hisse senedinde kar satışının on sekiz seksen bölgesine kadar devam etme olasılığı hala beklemede. Onun akabinde hisse senedinde on sekiz on bölgesine kadar da çekilme devam edebilir. Bu yüzden on dokuz buçuk seviyesini tepki noktası olarak kabul etmek gerekiyor. Neden? Yurt dışı piyasaları şöyle göstereyim isterseniz. Cuma günü e, Dow Jones endeksi vadelilerde biz kapandıktan sonra daha doğrusu vadelileri yaklaşık e, eksi birlerin üzerine kadar çıkmıştı. Alman endeksi de Deutsche Bank, Deutsche Bank'ın yüksek şekilde banka hissesinin düşmesinden dolayı, bu birazcık karışıklıktan dolayı banka konusunda birazcık hassas piyasa şu anda. Yaklaşık eksi iki buçuklara gitmişti ama sonrasında gördüğünüz gibi eksi bir nokta yirmi seviyesinde kapandı. Eksi birlerin üzerine çıkan Dow Jones endeksi de gördüğünüz gibi sıfır nokta beş artı puanla kapandı. Bu bizim için e, pazartesinin tepki alışlarıyla devam etme ihtimalini arttırıyor. Çünkü Asya piyasaları bizden önce açılıp kapanacağı için e, onlardaki e, seyrin bizim piyasamızda birazcık daha e, hızlı toparlanmalara işaret etmesi mümkün gözüküyor. Eğer gün içinde bu hafta itibariyle daha doğrusu e, yirmi buçuk bölgesi tekrar test edilirse, yani on dokuz buçuk seviyesinden bahsettiğim pazartesi günü tepki oluşursa yirmi buçuk bölgesini geçilir. Bu bölge geçilirse de hisse senedinde hacimsel olarak artışın görme ihtimalimiz artacak. Çünkü son hafta içerisindeki gördüğünüz gibi on beş milyona yakın bir fon girişi var sadece emeklilik fonunun. Bu yüksek miktarda giriş sadece son hafta içerisinde olduğu için hissede bu ne demek? Olumlu günde Kardemir'in hacimsel olarak bize e, yükseliş olarak tepki verme ihtimali oldukça yükselmiş durumda. Yani piyasa birazcık çalkan, çalkantı olursa daha iyi duracaktır ama piyasa pozitif olursa daha yüksek tepki verme olasılığı yüksek. Bu da demir çelik sektörü ve çimento sektörünü etkileyebilecek bir hareket olma olasılığı da barındırıyor içinde. Hisse senedinde gördüğünüz gibi şu aralarda yirmi bir bölgesine kadar hisse senedinin yirmi buçuktan sonra yirmi bir seviyesi, akabinde ikili günlük tepe olan yirmi bir buçuk seviyesine kadar gitmesi muhtemel gözüküyor. Ama hisse senedinde orta vade pozisyon açılacak e, grup ise yaklaşık yirmi iki seksen ve gün içi, önümüzdeki bir hafta içerisinde geçemezse eğer yirmi üç T L seviyesine kadar önümüzdeki günlerde e, bu kanala giriş için test etmesi muhtemel. Bu bölgeyi test ederse de daha önceki zirvesi olan yirmi beş bölgesine doğru toparlama ihtimalini değerlendiriyor olacağız. Ho, e, gördüğünüz gibi son hafta itibariyle Citibank'ın satışlarının sınırlanmaya başlaması artık hisse senedinde emeklilik fonunun e, alışlarının birazcık daha hissede pozitif etki yaratma ihtimalini arttırmış görünüyor. Önümüzdeki günlerde yine teknik ve takas analizini ve e, hisse senedinin takasında eğer bir olumsuzluk görürsem sizlerle mutlaka paylaşmaya çalışacağım takibi aldığım için. Ve topluluk kısmından, YouTube'un topluluk kısmından da yine takip edebilirsiniz. Ara ara e, video hazırlayamasam da oradan kısa kısa şirket hissesinde gün içinde takas atma ihtimalim oldukça yüksek olacak. Abone olduktan sonra zili açmadığınız sürece bu iletileri almanız mümkün değil bilginize. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Şimdiden iyi haftalar diliyorum.